Cüzdana mı vicdana göre mi yapılması gerekiyor gibi kısmı. Ya aslında kirlilik burada başlıyor. Ee, sizler de çok iyi bilirsiniz ki İngiliz muhafazakar lordlar kısmı üzerinden, sörler kısmı üzerinden, o kat sayısı üzerinden şekillenen bir e, kameralar kısmı vardır. Meşhur. O tam kirli sayfa Türk toplumuna dayatılmış e, ve Türkiye'deki siyasi partiler kanunu değişmediği sürece de bu kirlilikte bir siyaset yapmaya devam edeceğiz gibi bir algı var. Aslında bu algı e, bin dokuz yüz yirmi üçte ilk çoklu siyasi partiler dönemi ve daha sonra Cumhuriyet Fırkası üzerinden fırkası üzerinden Atatürk'ün yayınladığı genelgeyle bütün siyasilerin birleşip devam etmesi kısmına baktığımızda daha sonra Güneş Motel'e geliyoruz. doksan üç doksan dört yıllarındaki ANAP operasyonlarına bakıyoruz. Refah Yol'daki dağınıklık sonrası vekil transferlerine bakıyoruz. Ee, aslında bu kirlilik biraz genlerimize işlemiş. Neden? Çünkü Türkiye'deki siyasi parti kanunu değişmiyor. Bütün siyasi partiler kurulduğunda Ayşegül Hanım şeffaflık üzerinde, saydamlık üzerinde, tüzüklerinde diyorsunuz ki yeryüzünün en dürüst e, siyasi partisi geliyor ve hepimizi kucaklayacak.
Evet hocam. En mükemmel. Siz de bir dönem adaydınız. Sizin böyle bir sorunlarınız oldu mu bu anlamda da?
Ee, yani o lider, ben işte tabii ki o lider cuntası üzerinden bakıyorsunuz.
Yani buna da biraz... Evet.
Ya bir, bir ahlak düşünün. Ee, sizi il başkanı ve ilçe başkanı yapıyorlar. Arkasında kamuoyu yoklaması yapıyorlar.
Değil mi? Evet. Yani bu süreçte çok oldu bu ama.
Şimdi alay eder gibi, e, böyle dalga geçer gibi e, atamasını yapıp arkasında kamuoyu araştırması yapmak filan.
Evet. Anketler.
Yani bu, bu kirlilik üzerinden şekillenen bir siyaset. Bu siyasetin eğer cüzdan arasındaki sıkışması varsa ne yazık ki siz bunun önüne geçemiyorsunuz. Bir ikincisi dost ahbap ilişkileri üzerinden genel başkanlıktan çıkan, dil üzerinden gelen yerel veya genel seçimin ahlaki değerlerden tamamen uzak olduğunu çok net söyleyebilirim. Neden? Ee, bunun aslında e, sosyolojisini e, AK Parti'nin ki bugün yirmi dördüncü yılı e, vatanına ve millet duygusuna hizmet eden bütün hizmetleri alkı, ayakta alkışlıyoruz.
Evet.
Ama yanlış hizmetler var da eleştirilmesi gerekir. E, üç dönem kuralı vardı. AK Parti'nin en önemli özelliklerinden biriydi. Çünkü geldiğinde o üç dönem kuralı üzerinden bütün meclis üyelerini, belediye başkanlarını, milletvekillerini seçmişti. Ve Türkiye'de hiç beklemedikleri bir e, yükseliş dönemi. Yerel yönetimlerde, genel seçimlerde ve e, toplumun alt katmanından en üst katmanında herkesi kucaklayacak bir söylem. Neden? Türkiye'yi bir sosyal demokratı da, bir muhafazakarı da, bir laik İslamcıyı da herkesi kapsıyordu, değil mi? Hı hı. Ee, uzlaşmacı bir kültür üzerinden gelişen bir siyaset ahlakı. Ancak ilginçtir, Çoban Ahmet'in oğlu milletvekili oldu, meclis üyesi oldu, hatta e, terzinin çocuğu da oldu. E, onu bırakın buğdayda, tarlada çalışan çiftçinin oğlu da oldu vesaire. Toplum bunu bekliyordu. Peki onların çocukları oturdular. Belli bir süre sonra koltuk çok güzelmiş. Bundan sonra ön seçime gerek yok. Gizli tasnif, açık oy sisteminde temayül yoklamaları yapıldı. Daha sonra ya bir dönem daha mı uzatsak? Ya Türkiye'de bakan, milletvekili veya belediye başkanının herhangi bir yakını başka bir kurumda daire başkanı, genel müdür, belediye başkanı olamaz dedik. Bu ülkede başbakanın kardeşi de belediye başkan yardımcısı oldu. Bu ülkede e, milletvekilinin, bakanın da dıdısının dıdısı da oldu. Yani ahlak dediğimiz bütün değerleri ayak altına almış oldu. Şimdi burada ahlaki değer. Şimdi cüzdanlara göre aday belirlendiği zaman, ki bir dönemlerde doksan altılı yıllarda, doksan üç yıllarında Türkiye'de emniyet müdürleri İstanbul için Kadıköy Belediye şey Kadıköy Emniyet Müdürü olmak için üç milyon dolar, Beyoğlu Emniyet Müdürü olmak için kaç milyon dolar, Beşiktaş olmak için kaç milyon dolar, emniyet müdürlerinin İl Emniyet ve Valilik İçişleri Bakanlığı'ndan üzerinden pozisyonu yapılıyordu.